YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün de birlikte araba videosunu çekiyorum. Sonunda arabamın videosunu çekiyorum. Evet, Hyundai Accent 1.3 LS. Böyle ya, bitti video. Ancak yanımızda arabayı birazcık tanıtacağım. Ucundan sonra birazcık da sohbet ederiz dedim. Video atmadan falan konuşuruz değil mi kuzenim?
Tabii.
Tabii canım.
Tabii.
Şimdi ilk de arabamızı kontakla.
Evet, şimdi çalıştırıyoruz.
<laughs> Arabamızı çalıştırıyor kardeşim ya. Ama gazı var mı? Gazı var mı? Gazımız full. Nasıl lan full? Bir diş gitmiş la gaz. Evet. Yapalım, dışarı çıkıyoruz.
Yani.
Evet. İlkten arkadan başlayalım. Arabamız bu. Arkadan böyle. Accent Elis yazısı. Burayı ben yapıştırdım. Ent. <laughs> Arabamız temizdir bu arada. Ben temiz bakıyorum arabama. Tabi güneşten dolayı tozlanıyor. Sonra şöyle size motoru da göstereyim. Motoru göstereyim. Motorumuz bu. 1.3 1.3 75 beygir. 1365 cc. Arabanın önü de böyle. Ya.
Hadi evladım.
Yani. Arabamızda merkezi kilit bulunmamaktadır arkadaşlar. Maalesef paramız buna yetmiyor. Bak bak, size mükemmel koltuk mesafesini göstereceğim. Ya iki oda bir salon. Bayağı gözüküyor. Bayağı bayağı gözüküyor bak. İki oda bir salon koltuk mesafesi. Şu paspası kim oraya yamulttu lan? Ben bu paspası düzeltiyorum düzeltiyorum şöyle oh diye gidiyor. Şimdi arabamıza ara gaz verelim. Arkadan gözünü çeker misin? Şurada. Şurada. Çek.
Ha. Duman çıkar.
He?
Ha.
Duman çıkmaz.
Evet, bagajda neler varmış.
Bagajı açamayız. Kontak üstünde.
Evet. İçinde ne toy var.
He?
Toy var içinde.
He, toy var. Ne toy var? Sonra size ben bagajı göstereyim.
Evet ya, şu toylara bakalım, birkaç tane var bak. Evet. SS yapımı.
Arabamızın bagajının kaç litre olduğunu ben de bilmiyorum. Arabamız benzin LPG'li bu arada. Ben LPG tüpümüz simit. Simit'ten LPG yapmışlar. Bununla da su. Radyatör için bıraktım ben bunları. Radyatör su eksiltmiyor ama yine de ne olur ne olmaz. Burada antifrizimiz var. Cam suyumuş. Çok benziyor. Sonra bunlar neden burada bırakıyor? Pikniğe falan gideriz diye.
Evet. Bunlar şey, arabayla oynuyoruz böyle.
Arabayla oynuyoruz. Arabayla atışıyoruz. Sonra burada güneşliğimiz var. Çok güneş çıkınca bunu koyuyor. Aramızda öyle bir ses sistemi var ki mükemmel gençler. Gelin buyurun.
Bak ben şuradan geleyim.
Gel. Gel. Neyse abi şu camdan gör. Neyse bir şey olmaz. Böyle işte. Şu tampon ne ara vuruldu ben de bilmiyorum. Önceki sahibi vurdu bunu. Belli zaten, bak şuradan çamurluk fırlamış. Çamurluk burada yok. Sonra araba içi biraz pis ya. Yiyip içip sıçtık o yüzden. <laughs> Şimdi şu paspasları da düzelteyim. Ya temizleyecektim. Unuttuk. Neyse güzel şunu. Bir tanıtıyoruz kanka. Sanki bu ilk 97 yılında Hyundai'yi tanıtan bebeler gibi oldu. Evet, düz mesafemiz mükemmel. Arabamız sıfırdır. Arabamız sıfır.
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 Şöyle Badici Zafer.
Sonra başka ne anlatabilirim ki arabada <laughs> amına koyayım.
Direksiyonu çevir, elinde kalsın.
Hyundai Accent. Direksiyon
Yeter yeter.
kilitlendi. Bunda bir mal ben yaparım zaten. Hiç değil gerçekten. Çok güzel döndü. Ha, ben döndürebiliyor musun? Döndüremeyenler hidrolik değil diyorlar. <laughs> Neyse. Kaslıyım ya o yüzden döndürüyorum. Neyse.
Tamam.
<laughs> Buralarımızda
Evet, özellikle şimdi kontağa bakacağız özellikle. Hemen gidelim oraya. İçeri, evet, açalım. Açalım mı, görmek ister misin?
<coughs> bunlar yok, bunlar yok, bunlar yok.
Bakalım burada neler var mı?
<clears throat> Bunlar yok, bunları göstereyim, bunlar yok, bunlar.
Oo.
Ne yapacaksın amınım arabanın ruhsatını? Neyse hadi freni indirip gidiyoruz. <laughs> İndiriyorum.
Tamam, dur.
Arabamız debriyaja basılıp çalışıyor. Böyle basıp tutuyorsun, çalıştırıyoruz. Normal çalıştırmıyor. <laughs> Böyle yani. Yani bu.
Evet.
Buradan açıyorum radyoyu işte. İşte araba size yani.
Hello diyor. USB
Radyo işte buradan radyo. Burada Bluetooth'u var. Bak şey diyene gelsin. Bak arabada Bluetooth'um yok ama kızlar demeyin. Bak Bluetooth'um var. Bluetooth'um var arabada, gördünüz mü? Bluetooth'um var kızlar. Arabada Bluetooth'um var. Bu bu teyp orijinal değil bu arada. Bu orijinal teyp değil. Bu 97'nin teybi mi olur yani? Buradan kısıyoruz. Bak maşallah. Kim full lan bunu bu kadar? Kim piyasa yaptı lan gece?
Biri kumara gitmiş.
Biri piyasa yapmış. Amına koyayım, ne kumara. Neyse zaten hayat bir kumar. Ya, oyun oyna bitmez. Neyse şöyle bir bakalım. Kapı sesi mükemmeldir. Tofaş'tan daha iyi. <laughs> Sonra bunlar, şurada da aynamız yok. Kızlar şuradan bakın. <laughs> Aynamız yok. Arabamız boş paket. Yani 1.3 LX versiyonlarında var onlar. LX ve GLX versiyonlarında var. Neyse. Sonra
Hı.
daha ne anlatabilirim ben bu arabada? Arabamızın 4 camı manuel. Önü çok güzel dönüyor. Yani bu.
Evet.
Ne anlatabilirim? Kanka gel. Şaşan abi neden istop ettin derseniz anahtarla bagajı açmam için. Çünkü arabamızın bagajı öyle buradan çıt diye açılmıyor. Fabia gibi değil, çıt diye açmıyorum buradan. Yani. Sonra gençler size arabanın mükemmel özelliğini sola geçsene.
Hı.
Arka sola. Araba size mükemmel özelliğini göstereceğim.
Arka.
He?
Buradan geçmiyor mu?
Şimdi arabamızın o mükemmel özelliğine depo kapağına bak, depo kapağına bak.
Ha.
Hops, bak.
Oy.
Oraya bastırıp açmıyorsunuz.
Sok bana der gibi açıldı.
Çok güzel açıldı. Harbiden bu özellik hiçbir arabada yok.
Sok bana diyor.
Arabamızın modelini öğrenmek isteyenler varsa öğrenmeyin bana neyse 97 model.
Tüm.
Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Neyse.
Video 10 dakika oldu en azından.
En azından Windows 10 dakika oldu. Şurada bak. Sahibi, önceki sahibi öyle bir acemi şoförmüş ki gitmiş burayı vurmuş, bantlamış. Babasından gizlemiş. Ben vurmadım amına. Ben zaten araba doğru düzgün kullanmıyorum ki. Burada yatıyor. Neyse. Bu da güzel. <laughs>
Ha?
Sonra motoru gösterdik ama tam gösteremedim değil mi?
Herhalde.
Motoru biraz tanıtayım biraz.
Tamam. Açalım mı?
Açıyorum.
Görmek ister misin?
Açalım.
Ve öyle değil, hayvan gibi yapma. Şurada mandala var, onu yap. Motor. Gerek yok.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Bu ne
Hangisi?
Bu ne? Ömer olsa şimdi...
Arabanın bir parçası.
Allah!
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Ya sabır amına koyayım ya.
Oğlum LPG beyni bu. Öğreteyim bak.
Tabii illa ki. Hı.
Bu ne?
Akü.
Akü. Bu akü değil.
O şey şanzıman.
Ben şanzıman buradan vites değişiyoruz. Burası üst kapak. Bunun altı üst kapak çantası. Sonra oradan piston. Bobinleri oldu ne oldu ben de bilmiyorum. Neyse burada ne var? Trigger var.
Hı.
Bu ne? Motor kulaklığı.
O araba şöyle içine amına.
Motor kulaklığı bir soru. Ne? Şimdi burada şey olsa da Ömer olsaydı ben Ömer'e burada sorular soracaktım.
Araba.
Bu ne bu ne diyecektim. Motor. Bu kadar. Hadi görüşürüz. <laughs>
Ha. Ha.
Ha çok komik. Kuzey bu ne?
Arabanın bir parçası dediğim gibi.
Yok eve götürüyorum ben onu. Allah'ın.
Tamam al.
Şimdi aklını içine zorlatacağım seni. Şu parçanın adını söyle.
Hangisi?
Gerçi çocuk arabanın ağasını bilmiyor ama şu parçanın adını söyle. Kafadan saysan da olur. Ben sana öğreteceğim.
Direksiyon.
Direksiyon.
Çok yakınlar.
Oo, ben ne yapacağım amına Bak bu alternatör.
Beklemedi ki ama.
Bu alternatör. Heh. Şimdi bu ne?
Bu ne Kuzey? Bu ne?
Bak parmağımı koyduğum yer.
Bu ne Kuzey?
Onu al götüne sok. Duruyoruz. Bakın suyumuz azalmış. <laughs>
Evet, dolduralım.
Evet dolduralım.
Açalım.
Neyse hadi ne doldurmayalım. Sonra gençler bu ne? <laughs> Size soruyorum bu ne marş motoru bu. Bu marş dinamo, bu mu marş motoru? Lan ikisi ne aynı lan? Bu arada ben asla şeyde çalışmadım. Sanayide falan çalışmadım. Bunlar bilgiler nereden geliyor derseniz sanayide falan çalışmadım. Bak, ne güzel temiz tertemiz gördünüz mü? Arabanın motor çöplük gibi durmuyor. Ve bu uzaktan bakalım.
Açalım.
Açalım mı?
Dur işte.
Herhalde. Kullan, buradan kullan mı dolduruyor? Ben hiç hayatımda kullan doldurmadım lan.
Video çok güzel oldu ya.
Teşekkür ediyorum gençler.
Gençler. 3 kişi mi?
3 kişiyiz. Aynen canlı yayın yapıyoruz zaten biz de. Bu ne? Far. <laughs> Reklam yok, reklam yok, reklam.
Reklam, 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 reklam. Tekerlek göstereyim.
Çekenin nesini gösteriyor. Evet, burada göz bir can kapakları. <laughs> Can kapaklarımız var. Çelik değil gençler, can kapağı. Bunu da anlamıyorum. Net maldır. Neyse. Ayna gördüğünüz gibi. Daha neyini anlatayım ben bu arabanı size ya. Aramızda klima vardır bu arada.
Bakalım açalım.
Ortak basmadan nasıl klima açacak?
Ha. Çok güzel.
Bir şey mi? Arabanın bir şey mi çöktü? Bir şey mi? Ha, kaputtan geldi. Neyse. Sonra şurada ne?
Depo.
Depo. Neyin deposu?
Benzin.
Benzini buradan koyuyorsun.
Hı.
Geliyor buradan böyle. Araba zaten kendini kandırıyor. Götürüyor. Depo yok. Neyse. Bu Eko.
Hı.
Arabanın beyni. Bunun içindeki sigortalar falan var. Bunu çıkartırsan yara.
Ha, biz olmayan şey.
Senin ananı Afrikalı zenciler yamyamlar siksin tam tam eşliğinde orospu çocuğu seni.
Sen espri yapmaya mı geldin? Kurban oldun. Bunu açsam bir anda fıs. Çok güzel şeyler konuş.
Evet.
Evet, kaputumuzu kapatalım.
Kız görün. Kapayalım.
Kaputu ben eskiden tak diye bırakıyordum.
Niye?
Gerçeği bu. Ben eskiden kaputu... Ben bu bilgiyi niye veriyorum? Otur hadi arabaya bir şeyler diyeceğim.
Açalım.
Kornamız da böyle.
Açalım.
Açmayalım.
Görmek ister misin?
Görmek istemem. Hadi gidelim. Değil mi? Böyle gidiyoruz. Tifre çakma taş.
Hop.
Şimdi buradan ileri gitsem bir bakmışım çevirme. Bizim garajda böyle. <laughs> Lan sen siz ne yapıyorsun? Amına soktum gel lan. <laughs> Aynı böyle olur.
Ruhsat ehliyet.
O sırada şey. Ben. Lan da araba bir gram bile oynatmadım amına.
Gençler bu arada ben şey yapmayı düşünüyorum. Arabayı şuraya çekip süpürge yapmayı düşünüyorum da. Süpürge nerede?
Yok mu? Bunu çeksem ne olur?
Ne? El freni mi?
Ha.
İndir. İndir. Oynama. Ateşle oynama. Neyse siktir.
Alev alev.
Alev alev. Alev alev yanar. Arabanın içi de bir sıcak amına.
Sabah 70'te. Aha.
Ya sabah o 90 derece.
Aynur'dan mesaj geldi.
Aynur kim amına? Aşkım bugün uyudum. Evet dediğim gibi arabanın direksiyonu hidrolik değil.
Bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
O telefon tutucu.
Tamam.
Tutturamazsın.
Nasıl?
Mıknatısı yok.
Aman.
Ya o kadar. Yani bu. Görüşürüz baba, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videolar daha fazla. Sikeceğim çok.
Geri kapanış yap.
Görüşürüz baba. Görüşürüz baba, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kapanış yap.
Böyle videoların daha fazlasını siz kanalımızı belirtebilirsiniz. Görüşürüz baba. Kapatsana amına koyayım.
Gidiyorum ben arabadan.
Açabilirse gidecek de. Bak kapı kulplarını yine kırma. Hadi görüşürüz. Ben de burada Sivas'a doğru gidiyorum.